Kareköklü bir sayının yaklaşık değeri verildiğinde nasıl çözmemiz gerektiğini inceleyeceğiz şimdi. Mesela bize kök 3'ün yaklaşık değerinin 1 tam onda 7 olduğunu soru versin. Bu sorunun bir hikayesi var ve sorunun çözümü diyelim ki 4 kök 3 çıktı. Bize kök 3'ün yaklaşık değerinin 1 tam onda 7 olarak verdiği için sonucun kaç olduğunu soruyor diyelim ki. Burada aslında tek yapmamız gereken 4 ve kök 3'ün aslında çarpım durumunda olduğunu bilmemiz gerekiyor. O zaman ben 4 kök 3 yerine 4 çarpı 1 tam onda 7 yazabilirim. Çünkü bize kök 3'ün yaklaşık olarak 1 tam onda 7 olduğunu soru vermiş. O zaman 1 tam onda 7 ile 4'ü çarpıyorum. Nasıl çarpacağım ondalık sayı ile bir tam sayıyı? Sanki virgül yokmuş gibi 17 ve 4'ü çarpıyorum. 4 kere 7 28, elde var 2. 4 kere 1 4, 2 de eldeydi 6. Toplamda virgülden sonra bir basamak olduğu için virgülden sonra bir basamak kalacak şekilde virgülümü attım. Cevabım 6 tam onda 8 çıktı. Mesela bunu bir ufak bir örnekle görmek istersek bize bir çember sorusu veriyor diyelim. Ve bu çember sorusunda yarıçapınızın kök 2 santimetre olduğunu söylüyor. Pi'yi 3 alın diyor. Ve soru en sonunda diyor ki bize kök 2 yaklaşık olarak 1 tam onda 4'tür. Yaklaşık değeri. Çemberin çevresini soruyor. Şimdi çemberin çevresini bulurken çevre formülüm neydi? 2 çarpı pi çarpı r. Burada farkındaysanız pi'nin 3 olacağını söylemiş soru. Pi'yi 3 alabilirsiniz demiş. 2 pi r'de r yerine kök 2'yi yazıyorum. İsterseniz direkt burada 1 tam onda 4 de yazabilirdiniz. 2 kere 3 6. 6 kök 2 normalde benim cevabım. 6 kök 2 santimetre iken benim cevabım. Ben kök 2'nin yaklaşık 1 tam onda 4 olmasından dolayı 6 ile 1 tam onda 4'ü çarpacağım. İsterseniz hemen şurada çarpalım. 1 tam onda 4'ü 6 ile çarpıyorum. Yukarıda yaptığım örnek gibi. Çarptım. Virgülden sonra bir basamak olduğu için buraya da bir basamak virgülden sonra kalacak şekilde virgül attım. O zaman cevabım 8 tam onda 4 santimetre oldu. Şöyle gösterirsem. Eğer ki 1 tam onda 4 yerine burada virgülden sonra iki basamak olacak şekilde bir soru verseydi ne yapmam gerekirdi? Aynı soruyu o şekilde de çözeyim. R'yi yine kök 2 veriyorum. Pi'yi 3 almanızı istiyorum. Kök 2'nin yaklaşık olarak 1 tam onda 41 olduğunu bu sefer söylüyorum. Ve çevreyi soruyorum. Dairenin çevresini soruyorum. Şimdi gençler bu soru tiplerinde de 2 pi r'yi kullandığım zaman 2 çarpı 3 çarpı yarıçap. Yani kök 2. Yani cevabım 6 kök 2'ymiş. Bu sorunun az öncekiden tek farkı 1,4 yani 1 tam onda 4 yerine 1 tam %41 alıyorum. 6 çarpı 1 tam %41. Çarpalım onu da. 1 tam %41'i 6 ile çarptığım zaman sanki 141 sayısıyla 6'yı çarpıyormuşum gibi. Çarpma.